İşte budur. Vallahi papatya kokuyor ya.
Mis gibi.
Şş, nasıl?
Eve arkadaş falan çağıramayacağız. Anlaşıldı.
Aa, ne biçim laf şimdi o? Niye? Biraz temizlik, biraz tadilatla mis gibi olur.
Şu manzaraya baksana sen. İnsan dünyayı, derdini, tasasını unutur burada vallahi. Bak yalılara yukarıdan bakıyoruz, gördün mü?
Daha yeni geldik. Niye surat asıyorsun? Dur bir bekle sabret.
Baba, anahtarı versene. İçerisi nasıl acaba?
Bak ya. Ha bak hadi.
Ev sahibi ne dedi? Ne zaman yıkıp villa yaparlarmış buralara?
Fazla sürmezmiş.
İçerideki eşyalar kimin?
Ev sahibinin, ev sahibinin. Bizden önce öğrenciler oturuyormuş, onlar kullanmış. Eşya tutmak iyi oldu ha. Ha?
Baba.
Hı.
Ben bayıldım buraya.
Pardon ama nesine bayıldın abi?
Ya bir hayal etsene. Her yer yemyeşil. Kamelyalar, güller, çatıya kadar sarmaşıklar. Hı?
Şurada da iki tane hamak olacak ha? Biri güzel karımla benim. Diğeri de sizin. Paylaşacaksınız tabii. Kavga yok.
Bak sonra şu masanın üstünde böyle tertemiz, bembeyaz bir örtü. Ha?
İki tane tabak var masada. Bir tabakta annemin yaptığı cevizli kek. Diğerinde peynirli poğaça. Tütüyorlar böyle sıcacık, mis.
Fena değil. Tabaktakiler hoşuma gitti. Olsa da yesek valla.
Tamam tamam, bir yerleşelim yaparım.
İkna ettik hanımefendi işte.
E o zaman buyurun küçük hanım. İkna olduysanız. Aile dayanışması. Ha? Hadi marş marş eşyalara hadi.
Hadi bakalım.
Hadi hadi marş.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.